Özcan Deniz'in Feyza evimi gasp etti diyerek dava açtığı villada yangın çıktı. Oyuncu Özcan Deniz'in eski eşi Feyza Aktan'ı evimi gasp etti diyerek mahkemeye verdiği lüks evde yangın çıktı. Kış bahçesinde çıkan yangın kısa sürede kontrol altına alındı. Özcan Deniz, Feyza Aktan'la iki bin on sekizde evlenmiş, on beş ay sonra tek celsede boşanmıştı. Şarkıcı mahkeme kararına rağmen Zekeriyaköy'deki evinden çıkmayan eski eşi hakkında geçen Kasım'da suç duyurusunda bulunmuştu. Paylaşılamayan lüks evde önceki gün talihsiz bir kaza yaşandı. Feyza Aktan önceki gece evin kış bahçesinde geç saatlere kadar oturdu ancak yatarken ısıtıcıları açık unuttu. Kısa sürede ısınan koltuklar alev alınca çıkan dumanı gören komşular itfaiye çağırdı. Yangın büyümeden kontrol altına alındı. Özcan Deniz iki bin on sekizde evlendiği oğlu Kuzey'in annesi Feyza Aktan'dan Haziran iki bin on dokuzda boşanmıştı. Hemen ardından birlikte tatile çıkınca barıştıkları söylenmişti. Ama sonrasında Feyza Aktan evliyken yaşadıkları evden çıkmayınca Özcan Deniz de gasp iddiasıyla savcılığa suç duyurusunda bulunmuştu. Geçtiğimiz hafta Özcan Deniz oğlu Kuzey'i öptüğü paylaşımıyla gündem olmuştu. Seni Çok Bekledim adlı yeni diziyle ekranlara dönmeye hazırlanan Özcan Deniz, geçtiğimiz günlerde uzun süredir görmediği oğlunu öptüğü fotoğrafını sosyal medya hesabından yayınlamıştı. Şarkıcı ve oyuncu Özcan Deniz, Feyza Aktan'la evliliğinden dünyaya gelen oğlu Kuzey'le birlikte çekilen fotoğrafını Instagram'dan "Her şeyim sensin, sen her şeyimsin, canım oğlum" notuyla yayınladı. Özcan Deniz'le oğlunun fotoğrafına beğeni yağarken bazı takipçilerden oğlunu dudağından öptüğü yönünde eleştiriler geldi. Özcan Deniz, oğlu Kuzey'i dudağından öpmesi hiç doğru değil eleştirilerine yine duygusal bir paylaşımla yanıt verdi. Gelen eleştiriler üzerine suskunluğunu bozan ünlü sanatçı sosyal medya hesabından şu mesajı paylaştı. Fotoğraflar her zaman görüneni söylemez. Bir aydır birbirini göremeyen baba oğlunun hasret fotoğrafı bu.